Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize oldukça dikkat çekici bir iddiayla başlayalım isterseniz.
Tabii, buyurun.
Elimizdeki kaynak diyor ki, İsrail'in Gazze'deki eylemleri, bunlar Yahudilere yönelik küresel algıyı o kadar değiştirmiş ki, Holocaust'un hatırasını bile gölgede bırakabilirmiş.
Evet, bu gerçekten çok güçlü bir tez. Yani tarihi bir referans noktasını dahi etkileyebileceğini söylüyor.
Aynen öyle. Peki bu nasıl oluyor? Yazar bu sonuca nasıl varıyor? Gelin bu kaynağın detaylarına birlikte bakalım. Bugün inceleyeceğimiz yazı Star gazetesinden 4 Ekim 2025 tarihli Hüseyin Gülerce imzalı, başlığı da Zulüm ve Sumud, İsrail Yahudileri vurdu.
Hı hı.
Şimdi biz bu yazıda öne sürülen bakış açısını özellikle Gazze, Sumud filosu olayı ve bunların yazarın iddiasına göre Yahudiler üzerindeki küresel etkileri ekseninde ele alacağız.
Evet.
Amacımız hani bu makalede sunulan argümanları, olay analizini ve çıkarımları sizin için derinlemesine incelemek. Ama şunu tekrar vurgulayalım. Burada aktardıklarımız tamamen bu köşe yazısının kendi iddiaları ve perspektifi.
Kesinlikle. Bizim görevimiz burada bu spesifik kaynağın ne dediğini, olayları nasıl yorumladığını anlamanıza yardımcı olmak. Özellikle o Sumud filosu olayına nasıl bir anlam yüklüyor, uluslararası tepkileri nasıl aktarıyor ve nasıl bir büyük resim çiziyor, bunları mercek altına alacağız.
Tamamdır. O zaman hemen kaynağın merkezindeki iddiayla, o en çarpıcı olanla başlayalım.
Başlayalım.
Gülerce'ye göre İsrail'in Gazze'deki eylemleri, ki yazıda bunlar soykırım ve zulüm olarak nitelendiriliyor, dünya genelinde Yahudilerin imajına tarihte eşi benzeri görülmemiş bir zarar veriyor.
Evet ve hatta Holocaust anısını bile unutturma potansiyeli taşıdığını söylüyor. Yani 1941-45 arası Nazilerin o sistematik katliamından bahsediyoruz. Kaynak bunun bile geri plana itilebileceğini iddia ediyor.
Çok iddialı. Hatta İsrail'in eylemlerini Hitler'inkiyle kıyaslıyor, değil mi?
Evet. Doğrudan bu kıyaslamayı yapıyor. Özellikle şeye dikkat çekiyor. Bebeklerin, çocukların öldürülmesinin canlı yayınlarla dünyaya gösterilmesi. Bunun yarattığı etkiyi vurguluyor.
Peki bu etkinin Holocaust anlatısını gölgelemesi nasıl mümkün olabilir? Yani yazar bunu neye dayandırıyor?
İşte ilginç noktalardan biri bu. Kaynak diyor ki Hollywood sineması ve Batı medyası artık Holocaust'u eskisi gibi gündeme getiremez. Getirse bile kimse inanmaz diyor.
Neden?
Çünkü yazarın ifadesiyle insanlar artık Gazze'deki görüntüleri, yaşananları biliyor. Şöyle bir cümlesi var hatta. Artık Hollywood sineması Yahudilere yapılanlarla ilgili yüzlerce filmden sonra artık tek film çekemez. Çekse de insanlar Gazze'deki katliamları Yahudilerin gözüne sokar.
Anlıyorum. Yani güncel olayların dehşeti geçmişteki mağduriyet anlatısını kamuoyu nezdinde zayıflatıyor veya gölgeliyor diyor yazar. Bu tabii ki kaynağın kendi yorumu.
Aynen öyle. Bu tamamen incelediğimiz köşe yazısından alınan oldukça güçlü iddialar.
Peki bu temel argümanı akılda tutalım. Şimdi yazarın bu sonuca ulaşmasında önemli bir yer tuttuğunu söylediği olaya, yani küresel sumud filosu olayına geçelim. Önce şu sumud kelimesi. Nedir bu?
Tabii, kaynakta da açıklanıyor zaten. Sumud, Arapça bir kelime. Anlamı direnç, sebat, hani yılmazlık, sarsılmaz azim gibi. Filistin kültüründe ise özel bir anlamı var. İsrail işgaline karşı direnişin, toprağa bağlı kalmanın, pes etmemenin sembolü olmuş bir kavram.
Yani filoya bu ismin verilmesi de bilinçli bir tercih.
Kesinlikle bir mesaj içeriyor.
Peki bu filonun amacı neydi ve ne oldu? Kaynak nasıl anlatıyor?
Yazıya göre amaç çok net. Gazze'ye uygulanan ablukayı kırmak, o bölgeyi bir açık hava hapishanesi olarak tanımlıyor yazar ve oradaki açlıkla mücadele eden insanlara yardım ulaştırmak istiyorlar.
Ama
Ama kaynak diyor ki, İsrail ordusu uluslararası sularda bu filoya müdahale etti. Yaklaşık 50 gemiden oluşuyormuş filo ve bu müdahalenin hukuksuz olduğunu belirtiyor yazar. 46 ülkeden 497 aktivist de gözaltına alınmış.
50 gemi, 46 ülke, 497 aktivist. Bayağı büyük bir organizasyon. Peki bu insanlar niye katılmışlar? Yani yazar motivasyonlarını nasıl açıklıyor? Riskli bir iş sonuçta.
Gülerce onlara cesur insanlar diyor. İsrail'in müdahale edeceğini bile bile yola çıktıklarını söylüyor. Yazara göre üç temel motivasyon var.
Neymiş onlar?
Birincisi, Gazze'deki durumu, yani yazarın deyimiyle soykırımı sürekli dünya gündeminde tutmak, unutturmamak.
Tamam.
İkincisi, Filistin halkıyla dayanışma göstermek, hani yalnız değilsiniz, sizi unutmayacağız mesajı vermek.
Üçüncüsü,
Üçüncüsü de belki en ilginci, bu eylemi bir tür turnusol kağıdı olarak kullanmak.
turnusol kağıdı yani.
Yani dünyaya bir ayna tutmak gibi. Kim hak, hukuk, adaletten yana, kim de yazarın tabiriyle zalimden yana bunu netleştirmek istemişler.
Anladım. Sadece bir yardım gemisi değil yani aynı zamanda bir ahlaki sınav, bir duruş sergileme anı olarak görüyor yazar bu olayı.
Kesinlikle. Kaynağın çerçevesi tam olarak bu. Bu filo, yazarın anlatısında kimin nerede durduğunu gösteren, zalimi ve zalimin yanında hizalananları ifşa eden sembolik bir eyleme dönüşüyor.
Peki bu turnusol kağıdı işlevini gören olayın ardından dünyadan nasıl tepkiler gelmiş? Yazar uluslararası yankıları nasıl aktarıyor? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor demiştiniz.
Evet, Gülerce bu noktayı özellikle değiniyor. Filonun durdurulması haberi yayılınca, yazarın ifadesiyle insanlığın vicdanı bir daha ayaklanmış. Türkiye'de birçok ilde protestolar olmuş.
Sadece Türkiye'de mi?
Hayır hayır, Avrupa'da da ciddi tepkiler olmuş. İtalya, Almanya, Fransa, İngiltere, İspanya birçok ülkede gösteriler yapılmış. Özellikle İtalya'daki durum çarpıcı.
Ne olmuş İtalya'da?
Kaynağa göre İtalya'nın en büyük sendikası CGIL, filoya müdahaleyi protesto etmek için genel grev kararı almış. Bu da Roma ve Milano gibi şehirlerde ulaşımı ciddi şekilde etkilemiş. Gün boyu gösteriler olmuş.
Vay canına. Genel grev kararı. Bu önemli bir tepki biçimi. Yani olay sadece diplomatik kınamalarla kalmamış anlaşılan.
Aynen. Yazar da bunu olayın sıradan insanları, sivil toplumu ne kadar etkilediğinin bir göstergesi olarak sunuyor. Ama tepkiler Avrupa'yla da bitmiyor. Güney Amerika'dan da bir örnek var. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro.
Evet. Ne demiş Petro?
O dönemki ABD Başkanı Trump'a seslenmiş. Gülerce'nin aktardığına göre oldukça sert konuşmuş. Demiş ki eğer ABD ve Avrupa aç bir halka yiyecek götüren insanların böyle alıkonulmasına izin verirse tüm özgürlük ve demokrasi iddialarını kaybederler.
Yani Batı'yı kendi değerleri üzerinden eleştirmiş, bir samimiyet testi gibi.
Aynen öyle. Kaynak Petro üzerinden bu mesajı veriyor. Madem bu değerleri savunuyorsunuz, o zaman bu duruma sessiz kalamazsınız.
Anlıyorum. Siyasi ve sendikal tepkiler var. Başka alanlarda mesela kültürel alanda bir yankı olmuş mu?
Evet, ona da değiniyor Gülerce. Hollanda ve Belçika'da 300'den fazla müze, galeri, kültür kurumu artı 878 sanatçı ortak bir bildiri yayınlamışlar.
Ne diyorlar bildiride?
İsrail devlet kurumları ve politikalarını destekleyen kültürel organizasyonlarla işbirliğini durdurduklarını açıklamışlar. Yani geniş çaplı bir kültürel boykot çağrısı bu.
Sadece kültürel boykot mu isteniyor?
Hayır, bildiride bunun ilk adımı olduğu ama yetmeyeceği söylenmiş, kaynağa göre spor, akademi, ekonomi, siyaset gibi diğer alanlarda da İsrail'le bağların koparılması çağrısı yapılmış.
Yani topyekün bir baskı talep edilmiş.
Aynen. Şöyle bir ifade aktarılıyor bildiriden. İsrail'i ancak topyekün bir uluslararası baskı ve birlik halinde hareket ederek uluslararası hukuka uymaya zorlayabiliriz.
Gülerce de bütün bu tepkileri, yani protestoları, grevleri, siyasi çıkışları, bu boykotu, hepsini İsrail üzerindeki artan baskının ve yalnızlaşmanın göstergesi olarak yorumluyor.
Anlaşıldı. Yazar için Sumud Filosu olayı bir dönüm noktası gibi. Peki tüm bunlardan sonra makalenin vardığı sonuç ne? Bu gidişat nereye varacak yazara göre?
Vardığı sonuç oldukça keskin ve açıkçası İsrail ve destekçileri açısından pek de iç açıcı değil. Yazara göre Gazze'deki zulüm ve Sumud filosu gibi olaylar dünya genelinde insanlığın vicdanını öyle bir ayaklandırmış ki bu vicdani tepki zamanla İsrail için dünyayı dar edecek diyor.
Evet.
Yani diplomatik, ekonomik, kültürel olarak hareket alanı kalmayacak, giderek yalnızlaşacak.
Ama yazarın iddiası sadece İsrail devletiyle sınırlı değil, değil mi? Daha geniş bir etkisi olacağını söylüyor.
Evet, işte en iddialı ve belki de en tartışmalı kısım burası. Gülerce diyor ki bu süreç sadece İsrail devletini değil, giderek dünya Yahudilerini de olumsuz etkileyecek. Onlar için de dünya dar gelecek.
Yani İsrail'in politikalarının faturası tüm Yahudilere kesilecek gibi bir çıkarım mı bu? Bu çok ağır bir iddia.
Aynen öyle. Kaynaktaki ifade şu, İsrail'in bu zulmünün Yahudilere verdiği ve vereceği en büyük zarar budur. Yani İsrail'in eylemleriyle dünyadaki tüm Yahudilerin algısı arasında doğrudan negatif bir bağ kuruyor. Bu, dediğiniz gibi çok genellemeci ve ağır bir yorum. Tamamen yazarın kendi değerlendirmesi bu.
Gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta. Yazıda son olarak Türkiye'deki tepkilerin devam ettiğine dair bir not var mıydı?
Evet, yazının sonuna doğru İstanbul'da Ayasofya'dan Eminönü'de bir destek yürüyüşü planlandığından bahsediliyor. Filistin'e Destek Platformu ve İHH öncülüğünde. Bu da hani o vicdani tepkinin yerelde sürdüğünü göstermek için eklenmiş bir detay gibi duruyor.
Peki o zaman bir özetleyelim. Hüseyin Gülerce'nin bu yazısı İsrail'in Gazze eylemlerini soykırım, zulüm diyor. Sumud filosunu bu zulme karşı bir direniş ve dünyayı tartan bir turnusol kağıdı olarak görüyor.
Evet.
Sonra uluslararası tepkileri, protestolar, grevler, siyasi çıkışlar, kültürel boykotlar bu vicdani ayaklanmanın kanıtı olarak sıralıyor.
Aynen.
Ve en sonunda da diyor ki bütün bunlar birikecek ve sadece İsrail'i değil tüm dünya Yahudilerini olumsuz etkileyecek. Hatta Holocaust anlatısı bile bu yeni durum karşısında zayıflayabilir.
Tam olarak bu. Özetle bu kaynak size olaylara çok spesifik bir açıdan bakan, güçlü neden-sonuç bağları kuran ve oldukça iddialı sonuçlara varan bir perspektif sunuyor. Bizim amacımız da bu argüman zincirini, yazarın dilini, vardığı sonuçları kendi bağlamı içinde size aktarmaktı.
Tekrar tekrar söyleyeyim. Bu analiz, bu yorumlar, kullanılan o soykırım, zulüm gibi ifadeler tamamen Hüseyin Gülerce'nin Star gazetesindeki yazısına aittir, onun kişisel görüşleridir.
Bu detaylı incelemede Gülerce'nin yazısındaki temel iddiaları hani katman katman açmaya çalıştık. Gazze olayları, Sumud filosu, küresel algı, uluslararası tepkiler, boykotlar ve yazarın bunun Yahudiler üzerindeki uzun vadeli etkilerine dair o keskin ve tartışmalı sonuçları.
Umarız bu analiz size sunulan bu spesifik kaynağın argümanlarını, olayları nasıl bir sebep-sonuç ilişkisiyle bağladığını, hangi kavramları kullandığını zulüm, soykırım, direniş, turnusol kağıdı gibi daha net görmenize yardımcı olmuştur. Bu, olayları değerlendirirken karşılaşabileceğiniz farklı yorumlama biçimlerinden sadece biri üzerine düşünmek için bir başlangıç noktası olabilir tabii ki.
Ve son olarak belki üzerine biraz daha düşünebileceğiniz bir soruyla bitirelim. Makale, Sumud Filosu olayını ve sonrasını küresel safları belirleyen ahlaki bir turnusol kağıdı olarak görüyor demiştik. Yani dünyayı hak ve adaletten yana olanlar ve zalimden yana olanlar diye ikiye ayırıyor adeta.
Evet, oldukça keskin bir ayrım bu.
Peki kaynağın aktardığı bu tepkileri, protestolar, boykotlar, siyasi demeçler düşündüğümüzde uluslararası ilişkileri ve küresel olayları bu kadar net, ikili bir adalet zulüm ya da iyi kötü ekseninde çerçevelemek ki Gülerce'nin yazısında bu bakış açısı var, bunun daha geniş anlamda ne gibi etkileri olabilir? Dünyanın o karmaşık yapısını anlamamıza gerçekten yardımcı mı olur yoksa tam tersine farklı motivasyonları, gri alanları, olayların çok katmanlılığını gözden kaçırmamıza mı neden olur? İşte bu kaynağın sunduğu bu spesifik perspektiften yola çıkarak sizin de üzerinde düşünebileceğiniz bir soru.